Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Levent Burma, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün doğadayız. Bir yürüyüşe çıkalım dedik. Hava gerçekten çok soğuk. Bildiğiniz üzere kar bastırmaya başladı. Önümüzdeki pazar gününden itibaren zaten haftaya pazartesiye kadar büyük ihtimal burası yağışlı olacak. Büyük ihtimal 1 metreye yakın kar yağar diye düşünüyorum. Çünkü Sibirya'dan geliyor bu soğuklar. Şu anda Sinop Gerze'desiniz. Şu anda ben köyde yaşıyorum. Bir doğada küçük bir video yapmak istedim. Elimdeki olanaklar kısıtlı. Profesyonel kameram yok. Elimde sadece akıllı telefonum var. Onun da kamerası biraz kötü sanırım. Yani önceki telefonum tabi bozulmuştu. Onun kamerası biraz daha iyiydi. Umarım beğenirsiniz. Kar az, dün gece az bir şey septirdi geçti. Çok yağmadı. Şöyle karşı dağlara doğru bakalım. Evet, burası Sinop Gerze. Rakım tahmini olarak 1000. Çok yüksek değil. Zaten Karadeniz'de çok dağlık alan ama yükseklik bakımından çok yüksek bir yer değil. Yani en azından 2000-3000 metrede bulmuyor. <clears throat> Birkaç tane dağ var. İşte Rize'de Kaçkarlar var. Kaçkar Dağı. Yani oradan zaten yüksek dağ yok şu anda Karadeniz'de. Bir Ilgaz var Kastamonu Çankırı sınırında. Ilgaz Dağı tahmini kaç? 1800'lerde falan. Burada da Göktepe dediğimiz bir tepe var. Orası da 1800 rakımlarda. Evet, şöyle şu ağaç kayın ağacı, yani gürgen. Bilmeyenler için söylüyorum. Burada bitkisel örtü olarak kayın, meşe, köknar, çam, çamın çeşitleri var. İşte kara çam, sarı çam yükseklerde oluyor genelde. Ve keçi çamı dediğimiz çam çeşitleri mevcut. Kayın, gürgen zaten gördüğünüz üzere şöyle yakından göstereyim ya da şuradan göstereyim. Evet, bu gürgen. İleride köknarlık var. Köknarı şimdi köknar ne diyeceksiniz? Sadece Karadeniz'e özgü bir bitkisel yapı. Sadece Karadeniz'de bulunuyor. Hemen şurada var, göstereceğim köknarı. Biraz selvi ağacına benzer. Hani bu yılbaşında yılbaşı ağaçları olur ya. Ona benzer. Yani çam koyarlar genelde ama aslında özü köknardır onun. Atası. Evet, şöyle köknarı gösterelim.
Bu şekilde. Şöyle yakından çeker isek kökleri görüyor musunuz? Aynı çama benziyor ama dikenleri daha yumuşak. Yani batmıyor çam gibi. Bakın çamın da bu şekilde. Dikenli dikenli uçlarını görüyor musunuz? Sarı sarı. Bunlar diken batar yani bunlar. Hele kuruduklarında.